Evet sevgili arkadaşlar. Şu ormanı kesiyorlar. Kuduru çok çok yirmi otuz santim kudurunda ağaçlar. Kürgendağ köyü bura. Düzce ilçesinin Kürgendağ mahallesi. Kürgendağ mahallesinde otuz santim kudurunda, kırk santim kudurunda ağaç yok. Şu ağaçları kesiyorlar. Allah aşkına bu milli servet değil mi? Yani şu, şu orman kesilir mi? Yani Orman Bakanı'na sesleniyorum, Orman Bakanı'na. Şu ağaç kesilir mi şu ağaçlar? Ağaçları kim kesiyor? Ormanıya mı kesiyor?
Evet abi.
Ormanı kesiyor. Yani size buraya kesin dedi. Nereye gidecek?
Samsun'a.
Ne fabrikasına?
Abi sen de video niye çekiyorsun ki?
Ne fabrikasına gidecek? Konuşun ya, korkmayın konuşun. Size bir şey demiyoruz.
Yok da abi, videonun ne alakası?
Buradan böyle alakası yok.
Samsun'dan nereye gidecek bunlar?
E geç ormanlıya sor abi.
Nereye gidecek Samsun'da?
Ben ne bileyim abi, ben kesimciyim ya.
Bu ormanı şey Tüzge şefliyor mesela.
Abicim sen ben sana söyleyeyim, gidin ormancılar arayın sorun buna ihalesini.
Tüzge, Tüzge, Tüzge ormanıya şefliyor mu size ver?
Yok, ormancının da kabahati yok. Bu yukarısının kabahati. Ormancı kesin emir verdi. Bunu ormancı da kestiremez arkadaş. Ormancı da kestiremez bunu. Ormana yukarıdan birileri emir verdi.
Bugün Türkiye'nin hemen hemen her bölgesinde, orman varlığına sahip her ilinde, her ilçesinde acımasızca orman kesimleri yapılıyor. Bunun sebebi A K P'nin izlediği yanlış ekonomi politikalarıdır. Bu politikalar nedeniyle kaynaklar tüketilmiştir. Şimdi A K P ormanlarımızı yeni kaynak alanları olarak görmektedir. Ormanlarımız bu nedenle bilinçsizce sıra kesimine tabi tutulmaktadır. İlim Trabzon'un Çaykara ilçesinde, Düzköy'de, Gürgendağ'da, Maçka'da, birçok ilçemizde, birçok mahallemizde maalesef acımasızca orman kesimleri yapılıyor. A K P gider ayak ormanlarımızı paraya çevirmeye çalışıyor. Net olarak gördüğümüz tablo budur. Bu kesimlerin durdurulması gerekiyor. Birçok yerde işaretlenen ağaçlar dışında gencecik ağaçların kesildiği ihbarları tarafımıza ulaştırılıyor. bir iki yaşında ağaçlar bugün Trabzon'un Düzköy ilçesi Gürgendağ mahallesinde kesiliyor. Arkadaşlarımız gitti orada bunu görüntülediler. O gencecik ağaçlara nasıl kıyılıyor? Kimler bu ağaçların kesilmesi talimatını veriyor? Bu nasıl bir açgözlüktür? Bu nasıl bir doymazlıktır? Vatandaşlarımızdan bizlere yoğun biçimde gelen bu şikayetlerin araştırılması için daha önce bir soru önergesi vermiştik. Şimdi de bir araştırma önergesi hazırladık. Bunu meclis gündemine getireceğiz. Umut ediyorum ki oradaki milletvekilleri konunun ciddiyetle araştırılması ve gerçeklerin ortaya çıkması için ellerini kaldıracaklar ve bunun gereğini hep birlikte yapacaklar.